Kurban kesenlere sesleniyor adeta. Niyetiniz neyse elinize geçecek de odur diyor. Eğer niyetin etse eline et geçecek. Allah ne diyor? Kıldığınız namaz, kıldığınız namaz sizi kötülükten alıkoyar. Eğer kötülükten al- alıkoymuyorsa sıkıntı var. Oruç, oruç ne yapar? Nefsi terbiye eder. Eğer Ramazan sonunda nefsin terbiye olmadıysa oruçta problem var. Eğer hac, hac nedir hac? Hac hayata yeni bir start verir sana. Yeni bir hayata start verir sana. Ama sen gittin geldin yeni bir hayata start vermediysen, hala eski tas eski hamam gidiyorsan, geçen akşam dedim veya bir gündem oldu. Hani hala film pot peşindeysen ne olur? O hac senin için ne olur? Turistik bir geziden ibaret olur. Kurban da böyle. Kurban da böyle. Eğer samimiyetin sağlam değilse, niyetin Allah rızası değilse seninki ne olur? Sadece et olur. Benim sizlere vermek istediğim bu akşam özellikle, öncelikle niyet. Ne diyor? Allahu Teala Hac suresinde olması lazım otuz yedinci ayet. Allah'a ne etler ulaşıyor ne de kanlar. Allah'a ulaşan ne? Allah'a ulaşan takvadır. Takvanızdır. Sizin samimiyetinizdir. Allah'a olan saygınızdır. Ve diyor ki başka bir ayet bunu destekliyor. Allah sadece takva sahiplerinin ibadetlerini kabul eder. Peygamberimizin yine sözü ne diyor? İnnemel a'malu bin niyet. Ameller niyetlere göredir. Kurban kesenlere sesleniyor adeta. Niyetiniz neyse elinize geçecek de odur diyor. Eğer niyetin etse eline et geçecek. Ama eğer niyetin kurban ise sen kurbanın maksadı neydi? Kurbanın kelime, kelime anlamı neydi hocam? Yakınlaşmak. Kime? Allah'a yaklaşmak. Allah ne diyor? Kıldığınız namaz, kıldığınız namaz sizi kötülükten alıkoyar. Eğer kötülükten al, alıkoymuyorsa sıkıntı var. Oruç, oruç ne yapar? Nefsi terbiye eder. Eğer Ramazan sonunda nefsin terbiye olmadıysa oruçta problem var. Eğer hac, hac nedir hac? Hac hayata yeni bir start verir sana. Yeni bir hayata start verir sana. Ama sen gittin geldin yeni bir hayata start vermediysen, hala eski tas eski hamam gidiyorsan, geçen akşam dedim veya bir gündem oldu. Hani hala film pot peşindeysen ne olur? O hac senin için ne olur? Turistik bir geziden ibaret olur. Kurban da böyle.
Kurban da böyle. Eğer samimiyetin sağlam değilse, niyetin Allah rızası değilse seninki ne olur? Sadece et olur. Andaki niyeti asla unutmayın. Niyetimiz Allah'ın rızası olsun. Derdimiz et olmasın. Üç kilo et için, bir kilo et için kurbanınızı zayi etmeyin. Yedi ortaktan bir tanesinde diyor eğer niyet etse diğerlerinin kurbanı da gider. Kurban derisi, hadis-i şerif yine bak. Kurban derisi satılırsa o kişi kurban kesmemiştir diyor. Satıp da o parayı cebine koyup da yersen içersen efendim o kişi kurban kesmemiştir diyor. Bak kurban derisiyle alakalı. Hocam ne olacak kurban derisi? Satacaksın veya bir hayır kurumuna vereceksin veya parasını satıp parasını hayır kurumuna vereceksin. Veya ihtiyaç sahibine vereceksin. Alan da satan da aldatmayacak, aldanmayacak. Alan da satan da aldatmayacak, aldanmayacak. Çünkü alan da satan da aldandığı zaman, aldattığı zaman o ibadetten ne olur? Çıkar. Ne diyor Allah Resulü? Güvenilir tüccar kimlerle beraber Erdal? Peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle beraber. Güvenilir tüccar. Burası da çok önemli. Hayvanın tırnağından, tırnağından boynuzuna kadar, derisine kadar kim sorumlu? Alıcı sorumlu. Yani kurbana alan kurbanı, kurbanı para verip alan adam sorumludur. Sen kurban kestin, kurban kesim yerine gittin, etini aldın, kaç kilo etin çıktı? Adam düşmüş et derdine. yirmi beş kilo et çıktı. Tamam, etini alıyor gidiyor. Ya bunun derisi ne oldu? Bunun işkembesi ne oldu? Bunun kellesi ne oldu? Kardeş bunu bir sor. Bu adam bunu alıp da senin derini alıp da satarsa, bu adam sattığı derinin cebine parasını koyup da yerse içerse senin kurban gidiyor. Bak. Onun için bu kadar hassas. Demek istediğim bu. Kurban bir ibadettir. Kurban bir ibadettir. İbadette önemli olan samimiyettir. Eğer niyetin sağlam değilse, eğer sen buna dikkat etmezsen, sen kurbanda sadece dedim ya, Ramazan'da bir ay sonra cebinde sana kalan ne diyor? Açlıktır. Kurbanda da sana kalan evindeki ettir. En büyük kanayan yaramız. Nasıl namazda böyle Peygamber Efendimiz ne diyor? Tavuğun yem yemesi gibi diyor değil mi? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Değil. Namaz bu değil. Tavuğun yem yemesi gibi diyor. Bu namaz olmaz.
Kurbanda da böyledir. Kurban bayramı sabahı işi aceleye getiriyoruz. Hayvanın canı çıkmadan derisini yüzmeye kalkıyoruz. Hemen yalap şalap paldır küldür boğazlıyorsun. Tekbiri adam gibi getirmiyorsun. Vekaleti adam gibi almıyorsun. Kardeş, sıradan bir hayvan kesmiyorsun. Ne kesiyorsun sen? Kurban kesiyorsun. Ne diyor biliyor musunuz? Alimler, alimler, büyük zatlar ne diyor biliyor musunuz? Namazınızın kabul olup olmadığını merak ediyor musunuz? Evet, kim etmez? Namaz kıldık, kabul oldu mu olmadı mı? Öğle namazı kıldın, ikindiye kadar neyle meşgulsün bak. İkindiye kadar neyle meşgulsün? Ağzından ne çıktı? Elin nereye uzandı? Ne işle meşgul oldu ona bir bak. Eğer ikindiye kadar sen fitne fesatla meşgulsen, haramla meşgulsen, günahla meşgulsen senin namazın olmamış arkadaşım. Hacca gittin geldin, hala film pot peşindeysen, öyle söyleyeyim artık. Hala film pot, film pot neyse yani fırıldaklık peşindeysen, öyle söyleyeyim Asım abi. Heh, bak en güzeli o. Dalavere peşindeysen senin haccın olmamış abi. Ya. Asım abi formundasın bu akşam abi. Allah selamet versin. Eyvallah. Şimdi bak kurban kesiyorum. Bak bu da böyle abi. İbadet yapıyoruz. İbadet yapıyoruz. Kurban da bir ibadet. Eğer bunda adam gibi kesilsin, adam gibi kurban ibadetimiz kabul olsan istiyorsan, bak kaç para veriyorsun abi? Kurbanın hissesi kaç para? Biz sosyal medyada da bazı şeyleri paylaşıyoruz. Açıp oradan da bakabilirsiniz. Soru cevap şeklinde. Veya merak eden varsa da bizi bulsun. Hocam kurban keseceğiz, ben böyle yapıyorum. Doğruysa da yanlışsa da sor hocana. Kurban konusunda ne yapmak lazım? Soruşturmak lazım. Sonuçta bu bir ibadettir. Bunu asla unutmayın. Derdimiz et değil ibadet. Amin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim.